Merhaba, ben Mesut Erdoğan. Olay T V ekranlarından izlediğiniz bir Kestaneli Lezzetler programıyla daha birlikteyiz efendim. Yaz günleri malum geldi, e, sıcaklar kapımıza çattı ve artık piknikler başladı, barbeküler başladı. E, mangalda hafta sonları ızgara keyifleri e, bir iştahımızı açar oldu. Geçen programda sizlere söz verdiğim gibi kiloları yine yaz barbeküleri yüzünden veremedim efendim. Bugün size hafif buğdaylı ve keyifli bir salata yapmak istiyorum. Aslında sizin ve hanımların çokça bildiği bir yemek bu, bir kısır ama kısırı meyveli yapıyoruz. Ee, daha bol otlu bir kısır hazırlayacağım ve bir ızgara köfte hazırlamak istiyorum. Bu ızgara köfteyi şişlere takacağız ama aralarında hellim peynirleri var ve bunun yanında bir yoğurt sos hazırlamak istiyorum. Aslında son derece hafif ve yaz yemekleri olduğunu düşünüyorum bunların. Ee, öncelikle e, size e, kısırla başlamak istiyorum. Aslında bu kısır e, bizim e, Türklerdeki kısır e, tabbuledir bunun karşılığı da. E, Lübnanlıların maydanozlu salatası anlamına gelir. İşte size ben bugün nefis böyle bir yemek hazırlamak istiyorum. Bunu şöyle efendim bol bir kabın içine koyacağız. Ee, öncelikle keskin bir bıçağımızın olması gerekiyor. Narlar var, domatesler var, bulgur var. Evet, bulguru çok kullanmıyorum. Ee, bu yemekte fazla bulgur yok efendim. Bakın bulguru yani yarım bardak tam biraz daha fazla bir kabın içine koyuyorum ve üzerine yine bir o kadar da su koyuyorum. Çok ne kadar su koysanız o kadar çeker. Çok az miktarda suyla biraz dişe dokunmasını engelliyorum. Ee, malum hani biz biraz şişmiş severiz. Ee, burada evet otlar var. Maydanoz, nane ve taze soğan. Ben hemen bunları doğramakla işe başlıyorum. Bakın efendim. Çok ince doğramaya gayret gösteriyorum. Ne kadar başarılı olabiliyorum bilmiyorum ama evet, fena da sayılmaz hani. İnce doğradım sayılır. Bu yemeğe efendim biz bol maydanoz koyuyoruz. Bunu bilmenizi isterim.
Bunun termindeki karşılığı, e, yani mutfak sözlüğündeki karşılığı tabbulenin e, Lübnan usulü maydanoz salatasıdır. Biz de kısır diyebiliyoruz. Efendim size daha önceki e, sohbetlerimizde anlatmıştım. E, demiştim ki mutfaklar coğrafi özelliklere göre değişir. Bizde e, efendim buna fazla e, bulgur koyulması, e, işte Lübnan'da ot koyulması, bunların hepsi e, coğrafyanın e, etkilerindendir. İnsanlar e, doymak için fazla bulgur kullanıyor olabilirler. Bunda bir sakınca yok. Uzak Doğu mutfaklarında da her şeyin yenmesinin bir sebebi de e, ciddi bir şekilde nüfusun çok olması ve yenecek e, ürünlerin, e, coğrafyanın e, insanlara o kadar cömert davranmamasından ortaya çıkan e, yeme alışkanlıklarıdır. Evet efendim, şimdi bol miktarda naneyi doğramaya başladım. Sonra bunu bir kabın içine alıyorum. Ve domatesleri de küçük küçük doğruyorum. Çok küçük doğramaya gayret edin. Size bir ipucu vereceğim. Domatesin dış kabuğundan domatesi doğramanız zor olabilir. Bıçağınız kesmiyorsa bunu içinden doğramanızı öneririm. O zaman domatesinize daha iyi hükmedebilirsiniz. Evet, bunu da içine koyduk. Efendim bu salataya ben kayısı koymak istiyorum. Bakın kayısıları da küçük küpler halinde doğruyorum. Efendim e, mutfakların e, coğrafyaya göre şekillendiğinden bahsetmiştim. E, yeni dünya mutfaklarında meyveyle etler, e, bir takım meyvelerin salatalara koyulması vesaire, e, Batı mutfaklarında bu çok yeni bir gelenekken ve insanlar bunu son derece modern bir tüketim alışkanlığı olarak kabul ederken, bizim Anadolu'muzda hemen hemen Orta Anadolu'yu geçtikten sonra Malatya'dan itibaren başlar meyve kullanmak. Dolayısıyla e, çok güzel Malatya bölgesinde kayısıyla yapılan etler vardır. İş doğuya doğru gittikçe tacin gibi tatlı soslu etler vesaireler e, doğu mutfaklarında son derece önem kazanırlar.
Bazen kısıra kayısı mı olur, kısıra o mu olur, kısıra bu mu olur gibi e, eleştiriler ya da bunu hayretle karşılamaları e, ben çok anlayam, anlam veremiyorum. Çünkü zaten Anadolu'da olan gelenekler bunlar. Şimdi efendim bunun içine nar koymak istiyorum. Nar gerçekten e, çok e, lezzetli ve rengi çok e, güzel bir meyve. Ve bu tür salataların içinde artık bu narlar da son e, dönemini yaşıyorlar e, herhalde. Ama e, üretime göre geçen sezon e, yaz ortalarında bu aylarda e, nar yokken e, bu sene bulabiliyoruz. Bu da o mevsimin ne kadar e, verimli geçtiğiyle ilgili. Yoksa bunlar kıştan e, toprak e, depolarda, e, Anadolu'da özellikle Nevşehir bölgesinde bunlar depolanıyorlar efendim. Evet. Bakın narları da koyduk. Sonra ıslattığım bulgurlar var burada. Sonra ıslattığım bulgurları koyacağım. Evet. Evet. İnce köftelik bulguru da koydum. Sonra bu tür e, ürünlerin e, doyurucu olmasını istiyoruz biz efendim. İşte bu doyuruculuğu ve gerçekten şimdi Lübnan'da buna ceviz katarlar. Ben bu ceviz hakkımı bu yemekte efendim kestanoyla kullanmak istiyorum. E, çünkü öncelerden efendim hep kestane şekeri, kestane şekeri diye e, bilirdik. İşte bu kestane şekeri e, değil, bir e, kestane çerezi ve hiç şekersiz bir e, kestane. İşte bunları e, ceviz ya da fındık yerine fevkalade bunda kullanabiliriz. Ayrıca eğer diyet yapıyorsanız e, sadece bunu bir öğün olarak geçiştirebilirsiniz. Çünkü çok doyurucu bir ürün kestane. İşte soyulmuş kestanelerin hayatımızı ne kadar kolaylaştırdığı ve tüketim alışkanlıklarımızı ne kadar değiştirdiğini göreceğiz. Bol miktarda ben buna kestane koydum. Hiç şekersiz. Gerçekten tam bir çerez ölçüsünde bir kestane. Efendim bol miktarda zeytinyağı koyuyorum. Nar ekşisi koyuyorum. Evet, bakın.
Ve tabii ki buna tuz atmalıyız. Evet. Her zaman olduğu gibi tuzu yine bulamadım. Evet, burada. Evet. Tuzu da attık. Sonra bizim bunu sadece karıştırmak kalıyor. Evet, bakın. Efendim bu iştah açıcı görüntü karşısında. Evet, bu kadar e, gerçekten e, haklı e, övgüler e, sarf ettiğimiz siz de görüyorsunuz. Bunu servis etmeden önce gelelim köfteyi hazırlamaya. Bu arada ızgaradan dumanlar çıkmaya başladı. Çünkü ızgara yeterince ısındı anlamına geliyor bu. Öncelikle orta yağlı köftelik bir kıyma e, burada var. Orta yağlı köftelik kıymayı bir kabın içine aktarıyorum. Burada maydanozlar var ve soğanlar var, sarımsaklar var. Aslında burada yapacağımız e, sizin kendi reçeteniz efendim. Çok farklı bir e, ürün değil. Bir köfte e, yapacağız. Fakat bunun servisi ve sunumu e, bizim için enteresan olacak. E, bize, e, bize bu ürünü enteresan kılan olgu bu olacak burada. Evet. Maydanozu koyduk. Burada bayat ekmek içleri var. Bunun kenarlarını ben alıyorum çünkü köftenin içinde parçalanmayan bölgeleri hiç güzel bir görüntü e, sağlamıyor. Burada hazırladığım bir blender var. Bu parçalayıcının içine bunu koyuyorum. Biraz daha ekmek koymak istiyorum buna. Evet efendim. Bu hazır. Bunu buraya kaldırıyorum. Ekmek içlerini de köftenin üzerine boşaltıyorum. Efendim buna yumurta kırmalıyız tabii ki.
Evet. İki tane de yumurta kırdım. Enteresan bir şey bu arada, yumurtalar çift sarılı çıktı. Evet, kocaman kocaman. Eğer yumurta ne kadar büyükse çift sarılı olma ihtimali o kadar yüksek demek ki. E, çift sarılı yumurtalar kullanmış olduk. E, olsun, bir köfteye işte iki yumurta kırdınız, bir yumurta kırdınız, biraz fazla geldi. Aslında bunların çok önemi yok. Değil mi? Tuz atıyoruz. Biraz pul biber atıyorum. Karabiber atıyorum. Ve siz yeni bahar köfte baharatı koyabilirsiniz. Kimyon koyabilirsiniz. Evet. Bakın burada kimyon var. Bunları da koydum. Burada sarımsaklar var. Şimdi sarımsakları da bu şekilde üzerine basıyorum ve eziyorum. Ezdiğimiz zaman sarımsakları daha kuvvetli bir aromayla kullanmış oluyoruz. Sarımsağın üzerine bastırıp suyunu çıkardığımız zaman daha kuvvetli bir sarımsağı yemeğin içinde hissedebiliriz. Bakın sonra da bunları gelişigüzel küçük parçalara bölüyorum, böyle doğruyorum bakın. Evet. Sonra bir soğan var burada ve soğanı da koyuyorum. Sonra bir eldiven elime takacağım. Eldiveni taktım ve köfteyi yoğurmaya başlıyorum efendim. Köfteyi yoğurduk. Sonra bakın bu şekilde ceviz büyüklüğünde parçalar kesiyorum. Evet. Bu kadar yeterli. Bakın köftelere de yine böyle şekiller veriyoruz. Hafif baş parmak büyüklüğünde parçalar yapıyoruz. Evet, işte bu. Evet. Sonra bu eldivenlerimi çıkarıyorum.
Ve burada hellim peynirleri var. Hellim peyniri Kıbrıs'a ait bir peynirdir. Kıbrıs'ta üretilir. Beyaz peynir de bizim e, ulusun bir peyniridir. Fakat e, Batı mutfaklarında çok tanınmaz efendim. E, aynı beyaz peyniri Yunanlılar yapmıştır feta cheese diye. E, pazarlamasını da çok da iyi yaptıkları için e, bizim beyaz peynir e, Yunan mutfakları tarafından feta cheese olarak e, efendim e, piyasada kabul görmüştür. Hellim peyniri de e, dünyada e, çok bilinen bir peynirdir. E, bizim mutfağımızın e, Batı mutfaklarında tarafından, yani dünya tarafından, e, dünya insanları tarafından e, çok bilinen e, ünlü bir peyniri e, yoktur. İşte beyaz peynir buna çok yakınken e, bunu hiçbir zaman e, white cheese diye bir şey yoktur. Feta cheese diye vardır. Bu da literatürde hep e, Greek cheese olarak e, tanımlanır. Efendim, bu da tabii e, çok gurur duyulacak bir mevzu değil. E, aslında e, biz e, aşçılar ve bunu temsil edenler işte e, de, bu konseptteki kişiler tarafından oturup düşünülmesi gereken, e, bir daha üzerinde konuşulması gereken konulardan bir tanesidir diye düşünüyorum. Aslında hesaplamadan, kitaplamadan yaptığım bir şey. Bakın e, bir köfteyle bir tane hellim arttı burada. E, çok enteresan. E, demek ki böyle aşçıların bir sağduyusu mu var anlamadım ama doğal olarak bazen de dolma sararım. Mesela iç, son yaprak son içe denk gelir. Son biber dolma gerçekten e, son kıymayla, bir avuç kıymayla doldurulur. Hakikaten bu da insanı son anda sevindiren şeylerden bir tanesi olsa gerek. E, efendim ben ızgarayı yağlayayım mı yağlamayayım mı diye o arada gevezelik yaparken düşünüyordum. E, aslında biraz yağlayayım. Çünkü ızgaranız yeteri kadar ısındıysa bir riski yoktur ama ısınmadıysa da tabii ki bir risktir efendim. Yapışabilir. Siz bu riski ne kadar Tolere edebilirsiniz. Yapışırsa bunlar bilemiyorum. Ama ben tolere edemem herhalde. Çünkü e, stüdyodaki bütün arkadaşlara bunun çok lezzetli olacağını söyledim. Ve gerçekten bunları yakarsam ve tattıramazsam benim için iyi olmaz diye düşünüyorum. Evet bakın. E, bunu da ben kendime tek olanı da. Şimdi bu köftenin yanına efendim bir e, aslında bir garnitür, bir sos yapmak istiyorum. Hani köfteleri bandırıp böyle hafif olmasını sağlayacak bir şey yapmak istiyorum. Bunun için de e, burada biraz süzme yoğurt ben e, hazırlamıştım. Bakın bu süzme yoğurdun, evet, evet bakın süzme yoğurdu bir kaba boşalttım. Sonra içine sumak atıyorum biraz. Biraz değil, bayağı atıyorum. Sonra da bakın sumak ekşisi diye bir şey daha var. Bu da enteresan. Nar ekşisinden. Doğuda tabii çokça var efendim bu tür ekşiler. Kekik suyu vesaire salatalara çok güzel kullanılır. Ee, biz de bunları yeni gördüğümüz için marifet sayıyoruz. Hani bir şey keşfetmiş kadar mutlu oluyoruz. Bakın sumak ekşisi döküyorum yoğurdun içine. Gerçekten baksanıza cam gibi. Daha önce tatmıştım ama bir kere daha tadıyorum. Çünkü ekşiliğini hatırlamadığım için şu anda ne kadar koymam gerektiğini düşünüyorum. Evet, koyabilirim bol. Siz de çünkü her marka ürün aynı lezzette olmayabilir. Siz de mutlaka ekşisine, tadına bir bakıp da emin olmadığınız ürünleri e, yemeğin içine katmanızı ben öneririm. Bunu tabii e, hafif bandırılabilir kıvama getirmek için biraz su koyuyorum. Hani böyle şişteki köfteyi bandırırız ya da üstüne bir kaşık sos olarak koyarız diye bunu yapıyorum. Evet. Harika oldular. Bu arada tabii bugün çok yakmaktan konuştuk. İnşallah yakmadık. Yok, yanmadı. Evet. Bu kadar mı güzel olur bir yemek?
Gerçekten sizi özendirmek istemezdim efendim ama korkarım. Şimdi siz de böyle bir köfte yapmak için herhalde kalem kağıdınızı hazırladınız. Aslında çok kalem kağıt hazırlanacak bir şey yok. Ee, içine fındık, fıstık, kayısı, kestane kattığımız, biraz bulgur kattığımız bir tabbule var. Siz bunu damak tadınıza göre lezzetlendirin. İşte normal hazırladığımız köftenin yanına sadece hellim koyduk ve sumaklı bir de yoğurt yaptık. Şimdi ben size bunları hemen servis etmek istiyorum. Şimdi bunun birkaç türlü servis şekli yaratabiliriz. Ee, efendim bunu böyle koyduk, böyle koyduk. Evet, bir de tabii kısır ayrı, bu ayrı bir servis şekli size yaratabilirim. Şimdi dip sos demek aslında dip etmek bir şeyi bandırmak anlamına gelir. Bu sos e, bir bandırma sosu. Köfteleri bandırmak için. Bunu koyduk buraya. Bunu da diğer servis şekline koyduk. Evet. Bir tanesini buraya, bir tanesini buraya. Şimdi eğer siz bunu bir porsiyon olarak servis etmek istiyorsanız, bakın buraya bir tabağa bunu doldurursunuz. Bunu da buraya koyarsınız. Bunu da buraya koyarsınız. Sonra pişen şişleri tabii ki yanına koyacağız. Evet, bunları da ara sıra yine kenarlarını da çevirerek pişirme yoluna gidiyoruz. Sonra da kısırı servis etmek istiyorum. Bakın. Yine bana bu şekilde çok güzel e, marullar bulmuşlar. Bakın. Her bir marulun içine bir kaşık bu salatadan koydum. Evet, harika görünüyor. İşte bir tanesi de bu servis şekillerinden. Ve bunun yanına da biraz kiraz domates koyalım.
Evet, köfteler harikulade bir şekilde piştiler ve işte bu şekilde biz bunları yanında e, efendim e, sumaklı yoğurt, köfte ve tabbule ya da tabbule salatasını bir öğün olarak, e, bir salata olarak sunup efendim yoğurt, sos ve domateslerle bunları servis etme seçeneklerimiz var. Izgaranın altını kapatıyoruz ve diyoruz ki sevgili izleyiciler, biz bir programın daha sonuna geldik. Bize görüş ve önerilerinizi posta kutusu yetmiş üç on altı bin otuz beş Hürriyet Bursa ve kestaneli lezzetler et kafkas nokta com adreslerine iletebilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle. Ağzınızın tadı bozulmasın efendim. Hoşça kalın.